Havaya atıyor. Masanın üstünde kalanmış. Yere düşenleri de sen yala dilinden. Mourinho. Masanın üstündekileri ben oynatayım da yere düşenleri de sen yala veya ağzından onları yerden al. Ya geç Mourinho bunları ya. Geç bunları.
Hocam soru...
Terbiyesizlik yapıyorsun. Ahlak noksanlığı yapıyorsun Mourinho. Geç. Niye biliyor musun? Mourinho futbol oynamamış abi. Fut, yani spor yapmayan adamın spor ahlakı farklı olur hocam bak. Ne söylüyorum. Ve zaten futbolun dışında konuşarak prim yapan bir adam.
Soru beğendiremiyoruz hocam. T V Spor'dan Rezzan çok güzel bir soru sordu. otuz bir maçta farklı on bir kullanıyorsunuz dedi.
Evet.
Bozuk para cevabı verdi.
Evet.
Bir başka arkadaşımız dedi ki gelecek sezon burada mısınız? Sorunuzu anlamıyorum. Bir kez daha sordu. Sorunuzu anlamıyorum.
Ya
Soru beğendiremiyoruz Mourinho'ya.
değil. Gitmeyi de düşünüyor. Gidip Fener'den kovulmayı düşünüyor. Tazminat alacak. Ben onu Fener'den kovmam. Eşek gibi çalıştırırım onu. Burnundan getiririm abi. Bazı dediklerini yaparım, bazılarını yapmam. Çalıştırırım, duman ederim. O bana düşecek, onu kustururum biliyor musun o Mourinho'yu? Kustururum.